Maçın ilk on dakikası aslında temkinli başlamıştık ama kendi hatamızdan yediğimiz bir golle Bursaspor bir sıfır öne geçti. Daha sonra ilk yarının son dakikalarında bulduğumuz golle devreye bir birlik eşitlikle girdik. İkinci yarı biraz daha dengeli oyun oynayıp e, skoru lehimize çevirmenin hesabını yapıyorduk tam. Aslında pozisyonlar da bulduk. Net birkaç tane yüzde yüz pozisyonumuz vardı. Belki değerlendirsek e, farklı şeyler konuşuyor olabilirdik ama e, son uzatma dakikalarında yediğimiz bir yan toptan e, gol üç puanı kaybetmemize neden oldu. Hatta puan almamıza neden oldu. Bu tarz deplasmanların zor olacağını biliyorduk zaten. Bursaspor'u tebrik ediyorum. üç puan aldılar. Ee, ama bizim için zaten ikinci yarının, özellikle bu ligde ikinci yarının zor geçeceğini biliyoruz. Buradan alacağımız bir ya da üç puanın bizi ikinci yarıda iyi bir yerlere taşıyacağını ümit ediyorduk. Olmadı. Önümüze bakacağız. Aynı şekilde pozitif, yine kendine inanan, güvenen bir oyun mantalitesiyle ikinci yarıda da yolumuza emin adımlarla devam edeceğiz. Bursaspor'u tebrik ediyorum. Hayırlısı olsun diyelim.